Bu kadar programın sonunda toplum ne için bir şansım daha olsa diyor. Nasıl bir tespitin var?
En çok mu?
Evet.
Ben en çok karı kocaları görüyorum ve ihmal edilen çocukları.
Hmm. Değil mi?
Ee, o anne babalık e, durumunu bir tarafa bırakıp kişisel egolarını devreye sokan yetişkinleri görüyorum.
Ah.
Ve o çocukların nasıl harcandığını görüyorum.
Ben annemden dolayı geldim buraya. Kendisi kaçtı ve altı aydır ona ulaşamıyorum. Daha önce de bir kaçma durumu olmuştu.
İlk kez yaşanan bir şey değil.
Evlenmek amacıyla kaçmıştı.
Nasıl yani?
Kızlarımın bana yaptığı, annesini mahkemeye vermişler. Düşünebiliyor musunuz? Paraları bitti, pulları bitti. Ondan sonra anneleri oluyorum.
Evlenmeye çalıştığı adam, eee, evini üstüne ipotek ettirmiş ve ondan dolayı bir kredi borcu oldu. Kredi borcunu da kendisi ödeyemediği için ablam ve ben çalışarak ödemek zorunda kaldık.
Niyetim de gerçekten e, böyle programlarda izleyiciye, içi, mesela ben hep e, bu olayları seçerken çoğunlukla halkın yaşadığı şeyler olsun ki tam bu hatayı yapmanın eşiğindeyken yapınca ne olduğunu görsün ekrandan ve onu yapmasın.
Evet. Evet. Evet.
Çünkü hikayeler aynı, karakterler farklı.
Değil mi? Hep öyle oluyor ya.
Yani boşanma esnasında çocuğu ihmal eden anne babalar, o çocuk büyüyor, ergen oluyor, yanlış işlere giriyor.
Hmm.
Yasaklı maddeye bulaşıyor o boşluğu doldurmak için. Ondan sonra ya da yanlış ilişkilere giriyor.
Hmm.
Ve o yanlış ilişkiler sonra önü alınamayan büyük problemlere neden oluyor. Sonra anne babanın aklı geliyor. Diyor ki ya biz çocuğu da kaybettik, birbirimizi de kaybettik. Aslanım bize bir şans.
Peki, önceki programlara bakıp şimdi bana sonuç söylemen gerekirse, bir şansım olsa dedi, ailesine dönmek istedi, döndü.
Hı hı.
Ne kadarı dikiş tutuyor?
Kadınlar genelde kabul etmiyor bu arada. Artık kadın ayakları üstünde bir erkek olmadan nasıl duracağını öğreniyor.
Hmm. Ya.
Ve o genç kızı ya da genç adamı, çocuğu çağırdığımızda diyor ki benim artık anne babama ihtiyacım yok ki diyor. Aslı abla diyor ben en ihtiyacım olan dönemde babasız kaldım diyor.
Hmm.
Bizim e, soba yap- yakacak odunumuz yokken diyor. Annem geceleri diyor bilmem ne işler yaparak beni büyüttü diyor.
Ya.
Biz şimdi annemle diyor niye babama tekrar dönelim?
Ya.
Yani o şansı da çoğu zaman gelip yüzleşmek için vermiş gibi yapıyorlar ama geliyor. Bizim bir şans masamız var biliyorsun Ceyda.
Tabii ki.
Ve bence çok önemli bir masa orası.
Evet.
Ben affetmesen de oraya gelmelisin diyorum.
Çok önemli.
Çünkü psikolojide tamamlanmak çok önemlidir. Yeni bir sayfa açmak için.
Nokta.
Ve gel buraya ablacığım diyorum mesela, tamamlan. Babana ne söylemek istiyordun ya da annene, hiç fark etmez. Terk eden anne de çok bu arada.
Bunları bunları söylemek istiyorum. Bunları lütfen söyle şimdi diyorum ve ben onları yüzleştiriyorum orada. Çocuk içindekini babaya kusuyor ya da anneye kusuyor ya da kadın kocasına ve gerçekten tamamlanarak ayrılıyor. Mesela bunun sırf önemini anlatmak için de bu programlara çok, eee, böyle gerçekten, eee, bilimsel olarak yatırım yapıyorum. Yani bunu herkese öğretmek istiyorum ya.
Evet. Zaten bence çok ciddi psikolojik anlamda bilimsel bir araştırma bu program senin için. Yani bu da bir kitap konusu bence mesela.
Evet, gerçek gerçekten öyle. Yani mesleğimle bir program nasıl örtüşür desen ancak böyle örtüşürdü herhâlde.
Eee Evet. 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 Çok da güzel oldu. Sadece şunu anlamak ya, anlamış oluyorum. Hayat her zaman istediğin şansı sana vermeyebilir ama sen sayfayı eksik ve virgülde bırakma.
Bırakma, tamamlan ve yeni sayfa aç.
Hımm.
Şans verilen kısımda da benim bir hocamın, Nermin Hoca'yı bilirsin belki, ımm, Nermin Hoca'nın bir lafı vardır: "Karakter değişmez."
Tabii ki. Evet, şimdi zaten oraya bağlamak istedim.
Heh, heh.
Yani bir adam ya da kadın zaten o evden çıktıysa kendince haklı gerekçeleri, yanlışlarını kenara koyuyorum ama kendince haklı bulduğu gerekçeleri var ve çıktı. Yıllar sonra geri geldi. Şimdi değişti mi geldi? Hayır, ben oraya ya insan değişir. Buna inanıyorum da.
Değişir ama hani eskilerimiz hep derdi ya, "Huylu huyundan vazgeçmez."
Evet.
diye. Bak ben o atalarımızın, eskilerimizin laflarıyla gerçekten çok yani bir kitap daha yazılır onlarla da.
Hımm. Evet.
Çünkü gerçekten huylu huyundan vazgeçmiyor. Bak karakter birazcık törpüleniyor. Kendin değişmek istersin, gelirsin terapi alırsın, işte psikoloğa gidersin, değiştirirsin kendini.
Evet.
Ama sen başka birini zaten değiştiremezsin.
Ama sen değişirsen karşındakinin tavrı değişir, değil mi?
Bravo, bakış açın değişiyor çünkü.
Hah.
Hayata bakış açın da ilgisizliğe farklı bakıyorsun ve artık ilişkindeki ilgisizlik seni rahatsız etmemeye başlıyor.
Evet. Hah.
Bu tamam.
Bu noktada aslında şöyle diyebilir miyiz? Karşımızdakinin değişmesini istemek yerine kendimiz o değişimin ke yani Gandhi'nin aslında en sevdiğim lafına oraya geliyoruz.
Bravo. Evet.
Hani hayatın içinde olmasını istediğin değişimin kendisi ol gibi bir cümlesi var onun. Eee, sanki burası doğru gibi, değil mi?
Ben ona kesinlikle katılıyorum. Sen değiştiğinde olayları anlamlandırma şeklin değişiyor. Olaylara yüklediğin anlam değişiyor ve senin dolayısıyla davranışın değişiyor.
Değil mi? Evet.
Şimdi davranışın değiştiğinde bir süre sonra senin artık o alışkanlıkların hâline geliyor ve hayatın değişmiş oluyor.
Senin dediğin o masada buluşamama ve aslında izin vermeme hâli de buradan kaynaklanıyor. Çünkü evde çocuğuyla kalan, çocuğuyla birlikte meseleye bakışıyla da hayata bakışıyla da değişmiş oluyor ve geleni kabul etmiyor.
Hı hı, evet. Etmiyor ve ama işte o masada tamamlanıyor en azından, yüzleşiyor.
E, neydi o travma? Diyor ki sen bana diyor böyle böyle yapmıştın hatırlıyor musun diyor. Onu dile getirerek babadan o intikam aldığını zannediyor aslında ama en büyük onarılmayı gerçekleştiriyoruz aslında. Hayatındaki belki de e, ileride evleneceği kişiyle yapacağı hatalı bir e, eş seçiminin önüne geçiyoruz belki de.
Tabii.
Şimdi diyeceksin ki yok canım o kadar da değil. İnan bana o kadar biliyor musun?
Yo, o kadar demem. Der miyim hiç? Çok önemli bir şey.
Çok önemli bir şey.
Yani söylenmiş sözlerin, birikmiş cümlelerin kalması kadar insanın kaderine etki eden şey yok bence.
Bizim zaten Mahperi ile programı oluşturma mottomuz şey, içinde anlatılmamış bir hikaye taşımaktan daha büyük bir yük yoktur insanoğlu için.
Evet, bence de.
Şimdi artık eşimize, dostumuza da anlatamıyoruz ki Ceyda.
Tabii.
Gerçekten arkanı bir dönüyorsun, ya seviniyor mu diyeyim, kimi seviniyor, kimi oh olsun diyor.
Tabii.
Ya artık iyi niyetli insan da çevre, yani çok olumsuz gibi gelecek belki sana ama iyi niyetli insan da çok az kaldı. Çünkü birçoğumuz da ne yazık ki e, bu eğitimlerden kendini geri çekiyor. Aslında kendini yetiştirip, geliştirip eğitse hayata böyle bakmayacak.
Kesinlikle.
Yani herkes mutlu olsun ya. Herkes işinde başarılı olsun. Çünkü mutluluk bulaşıcı. Sen şimdi somurtkan bir şekilde beni burada ağırladığında inan bana yüklenecek o.
Tabii.
Ama sen o kadar güzel bir enerjiyle başlattın ki o bana bulaşıyor şu anda.
Evet.
Yani bu çok birbirini besleyen bir şey.
Şimdi çok güzel bir kitap yazmışsın. Ben tabii bu mesele benim için biraz karışık. Çocuklara cevap verme sanatı. Tabii ki ne yapıyorum? Gözlüğümü takıyorum <laughs> ama sağ kolum çalışmadığı için. Bak halime bakın. Siz siz olun, kendinizi ihmal etmeyin arkadaşlar. Hemen okuyorum arka sayfayı. Bir çocuğun sorusu her zaman cevap aramaz. Çoğu zaman anlaşılmak ister. Bu kitap çocuk yetiştirmenin yalnızca yöntemlerden ve kurallardan ibaret olmadığını hatırlatmak için yazıldı. Çünkü bir çocuğun davranışlarının arkasında her zaman bir duygu, her ebeveynin çabasının arkasında ise çoğu zaman görünmeyen bir kaygı vardır. Çok güzel. Yani gerçekten ebeveynliğin göbek adı kaygı benim için.
Ya değil mi?
Çocuğun da göbek adı merak.
Evet.
Ama bütünsel baktığımda da e, ailenin e, bence göbek adı da görülmek, duyulmak istemek. Yani ben böyle düşünüyorum artık meselede.
Çok doğru söylüyorsun.
Dolayısıyla bu kitabın hikayesini senden dinlemek istiyorum.
Şöyle, ben bu kitabı çok uzun yıllardır hazırlıyorum aslında Ceyda.
Ya.
Fakat bende de şöyle bir obsesyon var. Her psikolog sağlıklıdır diye bir şey yok. Bende de mesleki obsesyonlar var. Ay şunu da yazayım, ay şu bilgiyi de ekleyeyim, ay literatürde şu da var bunu da koyayım diye diye bu kitap üç yıldır ancak raflara geldi.
Haklısın. Haklısın.
Ve
Bir de çocuklar da güncelleniyor ya.
hem öyle, evet sürekli de bir şeyler değişiyor, bravo.
Çok, çok sinir bozucu. Evet.
Eee, aslında iyi de oldu. Neden? Ben de bu sırada çocukları büyüttüm.
Tabii.
Ve mesleki deneyimimle evdeki Aslı'yı harmanlama fırsatım oldu.
Çok güzel olmuş.
Onun için de hep böyle şey, başucu kitabı, e, hep hayalim annelerin bir başucu kitabı olmasıydı. Yazdığım kitabın.
Ya çok güzel. Ben nasıl dünyaya geldim? Neden bezimi çıkarmamız gerekiyor? Allah nerede? Ölünce nereye gideriz? Odamı toparlarsam çikolata yiyebilir miyim? Babam benimle neden oynamıyor? Tablete beş dakika daha bakabilir miyim?
Tabii.
Gece sizinle uyuyabilir miyim?
Evet, milli sorunlar.
Ya evet, kardeşimi mi daha çok seviyorsun, beni mi?
Hepsi yok mu evinde? Hepsi yok mu evinde? Bak, iki çocuk annesi olarak.
Bak ben sana şöyle söyleyeceğim. Kardeşimi mi daha çok seviyorsun, beni mi? Yok.
Tamam, güzel.
Gece sizinle uyuyabilir miyim? Vardı bir sene öncesine kadar. Onu da anlaşmayla hallettik. Tablette beş dakika bakabilir miyim? beş dakika daha bakabilir miyim? Yok, çünkü orada ben çok netim.
İşte bak, çok güzel bir cevap. Hiç bana cevap s- verme fırsatına gerek yok. Net olmak gerekiyor zaten orada.
Evet.
Bu arada evin içini nasıl yönettiğin çıkıyor şu an ortaya sen bunların cevabını verdikçe.
Öyle mi? Sen bana analiz et.
Evet.
Ama ben evde yoksam tablet mes- Yok, ben oğluma güveniyorum oralarda. Kızım da öyle değil. Yani kızımın zaten öyle tabletle bir ilişkisi yok. O telefonda müzik dinlemeyi seviyor. Oğlum da şey yapıyor, suistimal etmiyor bence.
Süper.
Babam benimle neden oynamıyor? Oğlum için hiç geçerli bir şey değil. Babası onunla çok güzel oynuyor. Odamı toparlarsam çikolata yiyebilir miyim?
Ödül, ceza, işte pazarlık işleri.
Bizde yok. Bizde yok. Çünkü odasını kendi için toplayacak ya da toplamayacak.
Vay.
Oraya ben hiç girmedim şimdiye kadar. Hani bir gün bile odan niye dağınık da demedim. Çok istersen ben topladım.
Yani ya da ödevimi şimdi yaparsam on dakika daha fazla tablet oynar mıyıma da çevirebilirsin bu soruyu.
Çok takılmadım. Tabii, tabii. Şimdi sana bunların hepsini tek tek soracağım.
Heh.
Diğerleri tabii birazcık intim. Yani ölünce nereye gideriz, Allah nerede?
Hımm.
Oralar çok kişiye ve evlere özel.
Bravo. Ben de o yüzden zaten, eee, öyle bir Hı hı.
Ama senin fikrini merak ediyorum. Ben nasıl dünyaya geldim, ben bodoslama anlatıyorum. Yaş grubu yani geldiği zaman. Dört yaştan sonra ben anlattım yani, öyle söyleyeyim.
Hı hı. Hı hı.
Ee, neden bezim, tabii bütün detaylarıyla değil de anlatmam gerektiği kadar.
Tabii, tabii.
Neden bezimi çıkarmamız gerekiyor ki diye de bir şey yaşamadık biz.
Sen çocukları bildiğin pamuklar içinde mis gibi büyütmüşsün.
Çok konuşarak aslında, çenem düşük ya.
Bravo. Yani şu kitabı eline alan her anne şöyle bakıyor bana. A, bizim ev. A, evet bak bunu daha yeni dok- psikoloğa gittik bunu çö- fa- böyleler.
Süper ama çok önemli bir şey, öyle deme.
Yani bravo.
Ama şimdi ben altı senedir okuyorum bir yerinden, beni sayma.
Evet. Bravo ama gene de.
Ama mesela şu oldu, benim yüzümden mi kavga ettiniz, boşandınız?
Hımm.
Ya benim yüzümden mi boşandınız? Bir iki de kez soruldu, onu da hallettik. Orada e, bence Ali'nin babasıyla, yani Bülent'le çok koordine davrandığımız için başarılı olduk diye düşünüyorum.
Çok güzel.
Boşanma döneminde Eş olarak birbirine haz etmeyebilirsin de o anne baba önemli.
İşte ben hep onu diyorum. Karı kocalıktan bu.
Şimdi programın sonuna kadar sen konuşacaksın.
Tamam.
Buyurun.
<chuckles> Karı kocalıktan boşanabilirsin, anne babalıktan boşanamazsın. Sondan başlayayım öyle dediğin için.
Lütfen.
Anne babalar boşanma sürecinde anne baba olduklarını unutuyorlar. İşte bu kitapta da nasıl boşanılır, boşanırken çocuğa ne söylemek gerekir, çocuğu suçluluk altında, töhmet altında bırakmamak için, eee, neler yapılır ve biz aslında anne babalar olarak hangi hataları yapıyoruz? O kadar hap bilgiler var ki Ceyda, hiç uzun uzun kafa karıştırıcı bilimsel şeyler yazmadım. Demin de söyledin ya sen, eee, evdeki Aslı'yla gerçekten bilimi, bilimi ama en pratik ve en ulaşılabilir haliyle harmanlayıp yazdım. Mesela anne ben senin karnından nasıl düştüm diyor çocuk. Nasıl karnından besleniyorum ki diyor ya da kardeşimi yuttun mu diyor. Şimdi bir danışanım öyle demişti, direkt oraya onu yazdım o yüzden. Kardeşimi yedin mi sen karnında?
Çok mantıklı.
E şimdi üç yaşındaki çocuğa nasıl anlatacağım bunu?
Bilmiyorum.
Hı. Orada var ya, bak bunu cümle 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 nasıl anlatacağını yazdım.
Nasıl anlatacağım? Ne diyorsun ya?
Evet.
E bu çok müthiş bir şey.
Gerçekten hani yıllarca uğraştım uğraştım diyorum ya, hakikaten böyle hap bilgi. Anne bu kitabı okuduğunda, çünkü bunları böyle sosyal şeyde de işte ne bileyim sosyal medyada da yazınca çat diye çıkacak cevaplar değil yani Google'a yazdığında çıkacak cevaplar değil.
Ya da. Evet.
Anladın mı şimdi? Ölünce nereye gideriz? Sen bunu, e, kendi inanç sistemine göre anlatmak durumundasın.
Tabii.
Her evin inanç sistemi farklı. Her çocuğun ölümü algılamak için kudreti, kuvveti, gücü, psikolojisi, sağlamlılığı, resilience'ı farklı.
Tabii.
Sen her çocuk şahsına münhasır olduğu için çocuğa göre hareket etmelisin. Kimi çocuğa ben terapide öldü deden geri gelmeyecek diyorum. Kimi çocuğa da artık yaşamıyor diyorum.
Hmm.
Şimdi ikisi de aynı anlama geliyor. Ama sen hangi çocuğa nasıl anlatacağını annelik içgüdüsüyle biliyorsun zaten. Benim çocuğum köpeğinin öldüğünü ya da işte ne bileyim kapının önündeki böcek ezildiğinde bile öldüğünü görünce ağlayan bir çocuksa öldü, geri gelmeyecek falan gibi yüklemeler yapmıyorum.